Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Güven Korkut. Eskiden bir tane kanalım vardı. Adı da Güven Korkut'tun ama kanalımı şifresini bilemediğim için, yani Gmail'in şifresini bilemediğim için kanalım kapandı. Ben de başka bir e-mailden girerek kanalımı açtım. Evet. Şimdi kanalımda güzel videolar yapacağım. Eski kanalımda bayağı çok oyun videosu çekmiştim. Bu kanalda böyle ne bileyim her aboneye bir şey yapacağım. Ne bileyim şey yapıyorum. Örnek veriyorum yani ne bileyim şey 10 abone ya da 1 like'da bir tane şey göstereceğim. Arabayı göstereceğim. Ne bileyim 150 like'dan sonra odamı gösteriyorum. Evet, 150 like sonra odamı tamamen vlogunu çekeceğim. Bakalım ne yapacağız. Şu anda telefondan çekiyorum. Şu anda çok kaliteli şeyimiz yok. Ama ailemiz inşallah büyür. Böyle 1000 abone, 100 bin abone, 200 bin abone, 400 bin abone falan çıkmayı planlıyorum. Ben sizin için her şeyi yaparım. Hatta yorumlara yazın. Ne yapmamı istiyorsunuz? Ne bileyim GTA videosu çek, Minecraft videosu çek. Ya da oyun değil, oyunla alakası olmasına gerek yok. Ya da ne bileyim odana git ve acı biber ye. Böyle şeyler. Neyse. Umarım yeni kanalımı beğenirsiniz. Eski kanalımda çok oyun videosu vardı ve çok da abone almamıştı. 12 like falan almıştı. Ondan sonra almadı. Ama inşallah bu kanalda daha fazla alırız. Neyse, videoyu bunda sonlandırıyorum. Akşam saat bakıyorum saate. Saat 13.07. Böyle tam 4 saat sonra bir video yapabilirim. Yok 4 saat, evet 4 saat sonra bir video gelecek. Oyun videosu değil, böyle bir şey anlatacağım size. Böyle hayatımdaki şeyleri anlatabilirim, ne bileyim. Bir şeyler yapacağız. Şu anda aklımda değil. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Açıklama kısmında yazacağım ne yapacağımı, ne videosu yapacağımı. Bundan sonra bakabilirsiniz. Neyse, hadi görüşürüz, bay bay. Benim adım Güven Korkut. Şuraya bir yere yazarım. Tamam mı? Şuraya bir yere, üstü tam parmağımın üstüne yazacağım. Güven Korkut diye. Kanalım adı o. Neyse. Umarım bu yaptığım videoyu abone olup beğen. Tamam mı? Beğen. Bir de videoya baktıysanız hemen abone olmaya basabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz eğer videolarımı görmek istiyorsanız. Ya da sadece şeye basmanızı, zile basmanıza gerek yok. Neyse, görüşürüz. Bay bay.